İyi günler arkadaşlar. Bugünkü konumuz bozulan fermuar başlığı nasıl değiştirilir onu anlatacağız. Evet, gördüğünüz gibi bozulmuş bu fermuar birleştirmiyor. Arası açık kalıyor. Ne kadar hareket ettirirseniz ettirin bozuk, çalışmıyor. Bunu değiştirebilmek için önce şu başlangıç yerinden şöyle tornavidayla bu aradaki yapışkan yerleri açacağız. Ayrıca bunu şöyle içinden de açmamız gerekiyor. İç kısmına ulaşıp. Şurada bir boşluğu var. Oraları kaldıracağız. Buraları kaldırdıktan sonra iyice aradaki yapışkanları aldıktan sonra, tabii ben bunu daha önceden hazırladığım için daha kolay çıkarıyorum. Ve bunu böyle geri çekeceğiz. Evet. Geri çekeceğiz. Buradan eski fermuarımızı çıkaracağız. Yalnız bunu takarken mutlaka başlangıç noktası olmalı. Sebebi ise şu çıkıntıların gidiş istikameti yönünde takılması gerekiyor. Evet, bunun için özel demir başlıklı fermuar başlığımız var. Bunu bu şekilde takma şeklini de, fermuar takma şeklini de bu şekilde öğreniyoruz aynı zamanda. Evet. Buradan dikkat ederseniz yastıklarınız olur, kırlentleriniz olur. Onların fermuarlarını da bu şekilde takabilirsiniz. Evet. Şöyle ortalama birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi birleşti ve yerine taktık. Kolayca çalışıyor. Bunu daha sonra ise sizin evde 404'ünüz olur. Bizim burada yapıştırıcımız var. Bu kısımlarına böyle yapıştırıcılarını sürerek buradan geri gelmesini engelleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi şurada yapışkan izleri var. Aynı zamanda eski yapışkan izleri. Evet, yapıştırıyoruz. Bunu daha sonra yerine takacağız. Bunun kendi kanalı var özel. Evet, bu şekilde yerine doğru yerleştiriyoruz. Tornavidadan da yardım alabilirsiniz. Tornavida vasıtasıyla daha kolayca itersiniz. Şunu kapatalım, kurumasın. Evet, bu şekilde yerine yerleştirdik. Bunu eski yerlerine montajlıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi de kanalına yerleşmiş mi bakıyoruz. Evet, tamamen kanalına yerleşmiş. Küçük bir tığ, sivri bir şey vasıtasıyla biraz daha orijinal yerine getirebiliriz. Siz evde ince uçlu tornavidalarınız olur.
Evet, fermuar başlığı değiştirme işimiz hemen hemen tamamlandı. Bunu siz ayrıca buna daha fazla çalışması için vazelin sürebiliriz. Evet. Böyle gördüğünüz gibi vazelinimiz var. Vazelin. Evet. Hiç temassız. Uzun süre, uzun zaman kullanabilirsiniz bu şekilde. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.